3. Alanya Uluslararası Çocuk Festivali İskele Şelale Meydanı'nda düzenlenen törenle kapılarını ziyaretçilerine açtı. 9 gün boyunca kitap fuarı, çocuk etkinlikleri, çocuk kitap yazarlarıyla buluşma, söyleşiler, çocuk tiyatroları, kukla performansları, sahne gösterileri, geleneksel çocuk oyunları ve çeşitli yarışmalara ev sahipliği yapacak festivalde aileler için de ebeveyn ve eğitimci seminerleri başlığı altında alanında uzman isimlerce çocuk eğitimi, aile konularında söyleşiler yapılacak.
Hadi Eda.
Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, 3. Alanya Uluslararası Çocuk Festivali'nin açılışında pandemi sonrasında ilk kez bir festival düzenliyoruz. Yapacağımız ilk etkinliğin geleceğimizin teminatı olan siz çocuklarımıza yönelik olmasını istedik diye konuştu.
Doğada, sokakta koşup oynamanız gerekirken pandemi dolayısıyla hayatınızın en güzel 1,5 yılını maalesef eve kapanarak geçirmek zorunda kaldınız. Çok sıkıldınız, birlikte vakit geçirmeyi çok özlediniz. Bunun çok iyi bilincinde ve farkındayız.
Alanya Kaymakamı Fatih Ürkmezer de Başkan Yücel'in Türkiye'nin geleceği çocuklara yönelik yaptığı etkinliklerin ve yatırımların üst düzeyde olduğunu söyledi. Ürkmezer, başkanımız çocuklarımızın eğitim, sağlığı ve sosyal yaşamları için durmadan çalışıyor, üretiyor ve hayata geçiriyor dedi.
Dünyaya örnek olacak şekilde, tüm dünyaya örnek olacak şekilde çocuklarımıza ve gençlerimize iki ayrı bayram hediye etmiş. Bizlere düşen de geleceğimizin teminatı çocuklara bu memlekete en iyi şekilde teslim etmek.
Konuşmaların ardından festivalin ilk gününde eğitimci yazar Bahar Eriş ve Milliyet yazarı aile ve çocuk yazarı Zeynep İşman ailelere yönelik seminer verdi.